Merhaba, ben Mert Korkan Korkmaz. Altınordu takımı U11 teknik sorumlusuyum. Öncelikle burada olmaktan çok mutluyuz. Çocuklarla birlikte iki gündür Kuşadası 100. Yıl Atatürk turnuvasında güzel maçlar çıkartıyoruz. Çocuklar iki gün boyunca keyif alarak maçlarını oynuyorlar. Burada arkadaşlarıyla sosyalleşiyorlar. Güzel vakit geçiriyoruz, tecrübe kazanıyorlar.
Merhaba, ben Batu Kiriş. Altınordu U11 takımında merkez forvet olarak görev yapıyorum. Turnuva ilk başta çok güzel geçti. Arkadaşlıklar, her şey burada. Turnuvada çok güzel goller oldu. Bugün ilk maçta iki tane gol attım. Takım arkadaşlarıma ve diğer arkadaşlarıma inşallah güzel bir turnuva geçer. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Rüzgar Güler. Altınordu U10 takımının sağ kanat oyuncusuyum. Yağmurlu, rüzgarlı günlerde mücadele ediyoruz. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Merhaba, adım Taylan Deniz Ateş. Altınordu 11 takımında merkez forvet oyuncusuyum. Turnuva çok güzel. Çok güzel bir organizasyon. Arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Takımlar da çok iyi.
Merhaba, ismim Ömer Bera. Altınordu U10 takımında oynuyorum. Takım arkadaşlarıma güveniyorum. İyi bir futbol turnuvası oluyor. Rakiplere de bol şans diliyorum. Merhaba, ben Altınordu U10'da oynuyorum. Adım Batın Karagöz. Sol açık mevkisinde oynuyorum. Turnuva çok güzel geçiyor. Kuşadası'ndayız. Yağmurlu ve rüzgarlı bir havadayız. Her takımlara başarılar diliyorum.
Merhaba, ben Bartu Tekçevik. Altınordu U10 takımımızın teknik sorumlusuyum. Şu an Kuşadası'nda 3 gün sürecek turnuvamızın ikinci günündeyiz. Cumhuriyetimizin 100. yılı öncelikle herkesin kutlu, kutlu olsun. Bu turnuvayı düzenleyen bütün ekip arkadaşlarıma ve hocalarıma teşekkür ediyorum. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Merhaba, ismim Onur Gürer. Altınordu U takımı oyuncularından Rüzgar Gürer'in babasıyım. Cumhuriyet'in 100. yılına özel yapılan turnuvada yer alıyor çocuklarımız. Hem gelişiyorlar, hem eğleniyorlar, hem birlikte vakit geçiriyorlar. Hem Cumhuriyetimizin 100. yılını hem de futbolu birlikte kutluyorlar. Turnuvada mücadele eden tüm oyunculara başarılar dilerim.
Merhaba, ben Ali Aslan Tuncer. Altınordu U9 takımın oyuncusuyum. Mevkim 5 numara stoper oyuncusuyum. Turnuva iyi geçiyor. Tabii takımlar zorlu. Ama biz yenmeye çalışıyoruz hepsini.
Merhaba, benim adım Berat Topbaş. Altınordu U9 takımında oyuncusuyum. 7 numaralı mevkide oynuyorum. Bizim için çok güzel geçiyor. İnşallah kupayı alabiliriz.
Tempo, coşku, haydi Altınordu! Haydi arkadaşlar!
Merhaba, ben Taha Farajoğlu. Altınordu U9 takımında oynuyorum. Turnuva çok güzel geçiyor. Son 16'da kaldık. Çok mutluyum. Böyle devam eder inşallah. Finale kalırsak, birinci olursak kupayı taraftarlara armağan ediyorum.
Merhaba, benim adım Toprak. Altınordu U9 takımının oyuncusuyum. 3 numaralı mevkide oynuyorum. Turnuvada birinci olup çıkabildik. İnşallah diğer maçları da yeneriz.
Merhabalar. Altınordu U9 velileri biz. Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle bir turnuvada bulunmak güzel bir şey.
Turnuvayı düzenleyen arkadaşlara ve Altınordu'ya bize bu imkanları, çocuklarımıza bu imkanları sağladığı için teşekkür ediyoruz. İnşallah finalde görüşmek üzere.
Açıkçası ben çocukları tebrik etmek istiyorum. Çok iyi mücadele veriyorlar. Yani bu yaşlarda bir de bu okullar da var. Yani aynı anda hem okulu hem sporu beraber bu şekilde taşımaları hakikaten veli olarak bizi çok gururlandırıyor.
Cumhuriyetimizin 100. yılında Atatürk Kupası'nda buraya ter dökmeye geldik Atatürk'ün çocukları olarak. Biz veliler çocuklarımızın her zaman için arkasındayız. Altınordu ailesine çok teşekkür ederiz. Tüm takımlara, tüm çocuklarımıza başarılar diliyorum.
100. Yıl spor turnuvasında başta Altınordu ve diğer organizatörlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın sosyalleşmesi ve kendi seviyelerini görmesi açısından çok güzel bir ortam sağlamışlar. Bunun için tekrardan Altınordu Kulübümüze ve diğer organizatörlere teşekkür etmek istiyorum.
Turnuvada birinci olup çıkabildik. İnşallah diğer maçları da yeneriz.